Bir önceki dersimizde pozisyon açma kapamanın temel yollarını öğrendik. Şimdi ise emir yönetimine ilişkin tüm ayrıntıları ele alacağız. Dilerseniz önce zararı durdur ve kar al emirlerinin konumlandırılmasını görelim. Yine klasik yöntemle bir alım pozisyonu açıyoruz. Şimdi pozisyonumuzu görmek için bu alana dokunuyoruz. Pozisyonumuz şu anda özet olarak görüntüleniyor. Açık pozisyonumuza zararı durdur ve kar al eklemek için önce burada yer alan ayrıntı butonuna dokunuyoruz. Aşağıya doğru açılan alanda üç yeni buton belirdi. Zararı durdur ve kar al eklemek için burada gördüğünüz düzenle butonuna tıklıyoruz. Kar al ve zararı durdur emirlerinizden hangisini aktif etmek istiyorsanız o emri aktif hale getirmelisiniz. Ardından dilerseniz buradaki eksi ve artı butonlarından değiştirerek, dilerseniz rakamı direkt klavye ile yazarak bir zararı durdur veya kar al emri girebilirsiniz. İşlemi kaydet butonuna bastığımız anda tüm değişiklikler pozisyonumuza yansıtılacaktır. Dilerseniz şimdi pozisyon yönetimi ile ilişkili diğer seçeneklere göz atalım. Hedge butonu tek tıklamayla açık pozisyonunuzu hedge etmenizi sağlar. Tıkladığınız anda mevcut pozisyonunuzun tam tersi yönde aynı lot büyüklüğünde yeni bir pozisyon açılır. Bakınız, açtığımız hedge pozisyon açık pozisyonlar alanında yerini aldı. Diğer özelliği anlatmak için açtığımız bu ikinci pozisyonu kapatıyoruz. Pozisyonu katla butonu, mevcut pozisyondan bir tane daha açmanızı sağlar. Böylece aynı yöne, aynı miktarda daha bir pozisyonu tek tıklamayla açmış olursunuz. Tıkladığımız anda lot büyüklüğü ve yön yine otomatik olarak seçilir. Onay verir vermez ikinci pozisyonunuz derhal açılacaktır. Buradaki hepsini kapat butonuysa var olan tüm pozisyonlarınızı tek bir hamlede kapatmanızı sağlayacaktır. Tıklayıp onay verdiğimiz anda bizim de açık olan iki pozisyonumuz anında kapatılıyor. Bu imkan özellikle çok sayıda açık pozisyonunuz olması durumunda hızlıca aksiyon almanız açısından yararlı olabilir. Bir sonraki dersimizde bekleyen emirler konusunu ele alacağız. Şimdilik hoşça kalın.